Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Sandığı ilk terk eden İmamoğlu oldu, seçimi kaybetti, İstanbul'u hatırladı. Seçim sonuçları için inancı gereği Kılıçdaroğlu kazandığını söyleyen B B Başkanı İmamoğlu, mağlubiyetin ardından Ankara'yı terk eden ilk isim oldu. İstanbul'a dönen İmamoğlu, C H P'li seçmenin tepkisini çekti. Türkiye genelinde sandıkların yüzde doksan dokuz virgül dört'ü açıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yüzde kırk dokuz virgül kırk iki ile yarışı önde götürüyor. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu oyu ise yüzde kırk dört virgül doksan beşte kaldı. Muhalefetin ilk turda seçimi kazanacağı inancının aksine, Kılıçdaroğlu oyları Erdoğan'ın beş puan gerisinde kaldı. Kesin olmayan sonuçlar, muhalefet kesiminde hayal kırıklığına neden oldu. Sandığı ilk İmamoğlu terk etti. Tüm bu gelişmelerden sonra, İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun attığı tweet gündem oldu. Oy sayımı devam ederken manipülatif açıklamalar yapan İmamoğlu, kesin seçim sonuçlarını beklemeden İstanbul'a döndü. İstanbul'daki rutin İ B B Yönetim Kurulu'yla toplantı gerçekleştirdiğini belirten İmamoğlu, İstanbul için kısa, orta ve uzun vadeli planlarımızı ele aldık. İstanbul'a yoğun hizmet trafiğimiz sürecek, ifadelerini kullandı.